Elif o mesajı görür görmez parmakları titredi. Onu en çok inciten insan, yıllar sonra pişmanlıkla geri dönüyordu. Mert uzun bir mesaj yazmıştı. Seninle konuşmadan gitmem hataydı. İçimdeki savaşlar seni yaktı. Ama yıllarca içimden çıkmadın. Elif'in içinde öfke, hüzün ve özlem aynı anda yükseldi. Ama bu sefer farklıydı. O artık geçmişteki Elif değildi. Affetmenin başkasına değil, kendine iyilik olduğunu öğrendiği yılların ardından, bu mesaj onun için bir sınavdı. Ve o sınavın adı, gerçekten affetmek. Bu bölümde, affetmenin gücünü ve nasıl içsel barış getirdiğini derinlemesine keşfedeceğiz. O mesajdan sonra günlerce düşündüm. Kalbim hala onun adını duyduğunda hızla atıyor. Ama aynı kalp, geçmişin acısını da taşıyordu. Mert, bana uzun bir mesaj yazmıştı. Sana söylemeden gitmem hataydı. Ben bile ne yaşadığımı anlayamamıştım ama seni hep kalbimde taşıdım, diyordu. Gözlerim doldu. Çünkü yıllar boyunca o gidişin nedeni sadece suskunluk olmuştu. Şimdi ise ilk defa konuşuyordu. Ama affetmek kolay değildi. Affetmek, yeniden kırılma riskini göze almak demekti. Ama bir şeyi fark ettim. Affetmek, zayıflık değil, güçtü. Onu değil, kendimi özgür bırakmaktı. Bu yolculuk sadece bir aşkın değil, benim de içsel iyileşmemin hikayesiydi. Ve belki de artık zamanı gelmişti, geçmişin üzerini kapatmanın değil, onunla yüzleşmenin.